Göç mevsimi yaklaşan leylekler Konya'nın Beyşehir ilçesine bağlı Adaköy ve Yeşildağ mahallelerinde dinlenmeye geçti. Göç mevsimi öncesi ardıç ağaçları üzerinde hazırlık yapan leylekler gökyüzünde görsel bir şölene de imza atıyor. Bölgede yer alan Leylekler Tepesi ve Leylekler Vadisi'nde dünyaya gelen yavru leylekler ise göç öncesinde kanat çırpma ve uçuş provaları yapıyor. Leyleklerin göç yolları üzerinde bulunan ülkemiz her yıl binlerce leyleği ağırlıyor. Ağustos ortası gibi leylekler göçe başlayacak.